Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 23 Ekim 2024 Çarşamba. Bugün akşam üzeri gelen bir haberle hepimiz sarsıldık. TUSAŞ'a bir saldırı yapıldı. TUSAŞ biliyorsunuz Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi. Teröristler tarafından yapılan bu saldırıda 5 kişinin şehit olduğunu ve onlarca yaralı olduğunu öğrendik. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Kederli ailelerine ve ulusumuza başsağlığı diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum ve terörü bir kez daha lanetliyorum. Bugünkü gelişmelere gelecek olursak ABD borsalarında ve kıymetli metaller tarafında sert geri çekilmeleri gördük bugün. Tabii bizim borsamız da aynı şekilde bizi yanıltmadı ve yine geri çekilmeleri BIST 100 endeksinde gördük. Zaten hep söylediğimiz bir şey vardı. Dolar endeksinin bu kadar yüksek olması, 104.49'da dolar endeksi şu an için %0.40 bir yükseliş var yine bugün ve aynı zamanda ABD 10 yıllıklarında 4.24'te olduğunu görüyoruz faizinin. Yine bugün de %0.91 bir yükseliş vardı. Tabii bu hem dolar endeksinin yüksek olması hem de ABD 10 yıllıklarının faizinin bu denli yüksek olması, buna karşın altın ve gümüşün ve ABD borsalarının da yükselişinin devam etmesine şaşırıyorduk. Niçin böyle oluyor diye ve bugün bir kar realizasyonu mu ne diyelim bilmiyorum. Öğle saatlerinden itibaren ufak ufak başlayan geri çekilmeler sert bir şekilde düşüşleri beraberinde getirdi ilerleyen saatlerde. Şu an için bakıyorum altının ons tarafında %1.29 bir geri çekilme var. 2713 dolar seviyesinde. Tabii bunun gram altına da yansıması %1.04 bir düşüşle 3000 TL'nin altına geldi. Biliyorsunuz 3000 TL kırılmış ve yaklaşık 3030, hatta bakacak olursak 3037 seviyesiyle rekoru vardı arkadaşlar. Hatta bugün de yine buralara kadar geldi. 3037, 3038 TL'lere kadar geldi. Hatta 3038 diyebiliriz. Buralardan bir geri çekilme gördük. Kapalı çarşıda da 3160 TL'lere kadar yükselmişti. Orada da akşam saatlerinde geri çekilmeleri gördük. 3150 TL'nin de altına geldi kapalı çarşıda. Sabahtan bir videomuz vardı kapalı çarşıdaki fiyatlarla ilgili ve zaten o videomuzdan sonra geri çekilmeleri gördük. Ama bu geri çekilmelerinin nedenlerini de anlattım o videoda arkadaşlar. Aşırı bir yükseliş vardı. Yani ve her zaman söylediğimiz hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez, hiçbir şey de sonsuza kadar düşmez ve düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli olarak açıklamalarda bulunduk ve hala aynı Fikirdeyim. Şimdi hem altın tarafında hem de gümüş tarafında nihai bir hedef belirlersiniz. İşte trend nedir? Altında yükseliş yönünde. Düşüşler ufak ufak ara ara düşüşler olabileceği gibi sert düşüşler de olabilir. Buralar orta ve uzun vadeli yatırımcı için alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. Dünkü videomda da söyledim. Buralardan alalım mı diye videoların altına pek çok yorum geliyordu ve o yorumlarla ilgili her zaman söylediğim, almakta geç kaldınız ama belki de yeni elinize para geçti ve altın gümüş yatırımı yapmak istiyorsunuz. Uzun vadeli yatırımcıysanız 1-2 yıl bekleyecekseniz buralardan, hatta her seviyeden alınır. Ama yine aynı cümlelerle söyleyeyim, dünkü cümlelerle 3 ay sonra satacağım, 6 ay sonra satacağım diye bu seviyelerden alınmaz demiştim ve nitekim dün almış olsaydınız ya da ben size ya alınır buralardan deseydim ve beni dinleyip sabah alsaydınız bu sefer zarara girmiş olacaktınız. Bu yüzden her zaman yatırım felsefenizi iyi belirlemeniz lazım. Ben 3 aylık bir yatırımcı mıyım? Haftalık bir yatırımcı mıyım? 1 yıllık mı? 2 yıllık mı yatırım yapıyorum? Stratejilerinizi buna göre kurmak zorundasınız arkadaşlar. Gümüş tarafına bakacak olursak tabii gümüşün ons tarafında geri çekilmeler biraz daha sert oldu. 32.50 seviyesinin üzerine çıktığında yükselişlerin hızlanacağını söylemiştik. Nitekim böyle de olmuştu. Hatta ons gümüşte 35 dolarların kıyısına geldiğini görmüştük arkadaşlar. Bugün de en yüksek 34 dolar 85 sente kadar geldi. Bugün de %3.74 bir düşüş var. 33 dolar 54 sent civarında. Tabii ki altın düşerken her zaman söylediğimiz ons biraz daha hızlı düşüyor. Piyasa biraz daha sığ olduğu için tepkileri daha yüksek olduğunu görüyoruz. Tepkilerin daha yüksek olduğunu görüyoruz. Düşüşler daha derinleşebilir mi? Eğer düşüşler derinleşmezse buralardan tepki alımlarıyla yükselişleri bekleyebiliriz. Eğer ki düşüşler derinleşirse ons gümüş tarafında 32.50'lere kadar bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. Hem altında hem de gümüşte buraları alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var. Şimdi gram tarafına bakalım. Gümüşün gram tarafına gelecek olursak gram tarafında da 36 lira 98 kuruş seviyesinde %3.63 bir düşüş var. Düşüşler devam ederse 34 TL'lere kadar geri çekilebilir. Ardından 32 TL'leri takip edeceğiz. Fakat tepki alımlarının gelmesiyle birlikte ons tarafında da söylediğimiz gibi buralardan tepki alarak yükselişler kaldığı yerden devam edebilir. Ve yine gümüşün gram tarafında da düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar.
Darphane altın sertifikasına bakacak olursak 33 lira 70 kuruş civarında BIST 100 endeksindeki düşüş darphane altın sertifikasının çok fazla geri çekilmesine engel oluyor. %0.94 bir düşüş var. Borsa bu seviyelerde kaldığı sürece darphane altın sertifikası yüksek seviyelerde kalmaya devam edecek. Çünkü borsadan çıkan, hisse senetlerinden çıkan yatırımcı darphane altın sertifikasında park ediyor arkadaşlar. Bunu defalarca videolarımızda söylüyoruz. GMSTR gümüş fonunda geri çekilmelerin biraz daha sert olduğunu gördük. 234 lira 30 kuruş seviyesinde %2.17 bir düşüş var. Burada da genel olarak gümüşteki geri çekilmelerden etkilenen bir GMSTR gümüş fonu görüyoruz. Şimdi altın tarafında beklentilerimiz neden yüksek? Biliyorsunuz tüm dünyada bununla ilgili, altınla ilgili özellikle yatırımcıların ilgisinin gün geçtikçe arttığını görüyoruz. Örneğin bugün Investing'e düşen bir haberi sizinle paylaşayım. Milyarder yatırımcı enflasyon tehdidine karşı Bitcoin ve altına yöneldiğini açıklamış. BofA'nın da böyle bir açıklaması vardı, Bank of America'nın. Onu da sizinle paylaşacağım. Bakın, milyarder yatırımcı Paul Tudor Jones, ABD'nin artan ulusal borç seviyeleri nedeniyle enflasyon tehdidi konusunda uyardı. Jones bu endişelerini dile getirirken enflasyondan korunmak için güvenli limanlar olarak gösterdiği Bitcoin ve altına yöneldiğini belirtti. ABD'nin borcu 35.77 trilyon doları aşmışken Jones enflasyonun kaçınılmaz bir sonuç olduğunu savunuyor ve zaten söylemiş, enflasyon düşmeyecek ve altın, Bitcoin bizi koruyacak demiş arkadaşlar. Aynı zamanda başlıklardan gidersek siyasi belirsizlik yatırım stratejilerini etkiliyor demiş ve yine alt başlıkta Bitcoin ve altın enflasyona karşı koruma aracı mı diye sormuş ve altında açıklamış. Ve yine geçtiğimiz günlerde Bank of America güvenli liman altındır demiş arkadaşlar ve yükseliş devam edecek mi derken altının 2025 yılında 3000 dolara ulaşacağı öngörüsünü tekrarlamış. Bu da yaklaşık şu andaki seviyeden %10.2 bir artış anlamına geliyor. Bu sadece onstaki artış. Tabii ki bunu biliyorsunuz gram altın aynı zamanda dolar TL fiyatıyla da fiyatlanıyor. Dolar TL'nin yükselmesi ve çarpan etkisiyle de gram altındaki yükselişler daha da sert olacak. Biliyorsunuz her ne kadar FED Watch'a baktığımızda %88.8 oranında 25 baz puan bir indirim fiyatlanıyor olsa da Kasım ayında 7 Kasım'a yaklaştıkça aradan Faizleri pas geçme ihtimalini de değerlendirenler oluyor. Özellikle bazı Fed yetkililerinden faiz indirimlerinde yavaş davranılması, çok aceleci olunmaması konusunda uyarılar geliyor ve bu da 90'ın üzerindeyken beklentileri 88.8'e kadar geriletmiş. Bakalım 7 Kasım yaklaştıkça bu oran nasıl değişecek? Tabii ki gelecek olan veriler de bunda etkili olacak. Borsa tarafına gelecek olursak çok fazla söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. 8700'ün üzerinde kalması da çok artık etkileyici bir durum değil. Tabii ki 8700 seviyesinin üzerinde kalması iyi ama hala 8900'ü geçip kalıcı olup 9000 seviyesinin üzerine bir türlü atamadı. Yine BOFA'nın, HSBC'nin satışları vardı bugün. Bir gün evvel almışlardı. Bugün tekrar sattılar ve %1.41 düşüşle günü kapattı. Yani çok fazla keyif vermeyen, tatsız tuzsuz bir borsamız var. Yani sinir harbi diyebiliriz arkadaşlar. Borsa bizim ayarlarımızla oynamaya devam ediyor. Yabancı kuruluşlardan gelen bankaların destekleyen açıklamaları dün gördük. Orada bir yükseliş gördük bankalar tarafında, holdingler tarafında. Bugün de tam tersi bankalar tarafında yine düşüşler vardı. Tabii ki BOFA'nın, HSBC'nin satışları doğrultusunda. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak altın ve gümüşteki düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Her zaman söylemiş olduğumuz o düzeltme geldi. Çünkü soluksuz bir yükseliş vardı. Düzeltme gelebilir deyince aşağıda linç yiyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, altın ve gümüşte öyle yatırımcılar var ki hep çıkacak, hep çıkacak, nasıl uçacak, İşte gram altın 5000 lira olacak, ons altın 3500 dolar olacak dediğiniz sürece sizi alkışlıyorlar. Ama belli bir bakış açısı getirip de inceleyip yorum yapıp gerçekleri söylediğinizde hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez, hiçbir şey de sonsuza kadar düşmez. Düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. Ufak ufak düşüşler olabileceği gibi sert düşüşler de olabilir dediğiniz zaman sizi aşağıda linç ediyorlar arkadaşlar. Buna rağmen tabii ki biz yorumlarımızı yine yapıyoruz. Eleştirileri ve bu tarz yorumları da saygı çerçevesi içerisinde kaldığı sürece beğeniyoruz. Çünkü her şey, herkes aynı fikirde olmak zorunda değil. Evet arkadaşlar, yarın artık bakacağız. Düşüşler devam edecek mi yoksa tepki alımları gelecek mi? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.